Velilerimize önerdiğimiz trambolinleri nasıl kullanacağımıza dair bir video. That the trampoline, what can you do at home with your kids? First, you. Başla. First jumping is a regular jumping. 10 times they can do this. Değiştir. And second jumping, they can do sit and jump, sit and jump. Hoppa, sit and jump. First you will calm down. Sakin, otur ve sıçra, otur, sıçra, otur ve sıçra. They can sit and jump, otur ve sıçra yapabilirler. Değiştir. Siz devam edebilirsiniz. And then açık bacak koşu, open legs jumping, açık bacak sıçrama yapabilirler. Kalça kasları ve pelvis kasları tuvaletlerini tutabilmesi için geçerli olan bölge. Devam et. Elif. Sonra koş koş yapabilirler ki bu koşma becerisi ve denge becerisini birlikte ortaya koyabilecekleri güzel bir çalışmadır. Ve bu üç çalışma kaba motora hitap eder. Ve bundan sonraki çalışmalar denge üzerine yapacağımız çalışmalardır. Evet. Çocuğunuz elinize bir sopayla sağa dönerek hem sıçrayıp hem ayaklarını aynı hizaya koyarak ciddi oranda denge becerisini geliştirirler. Sağa dönerek ve değiştir. Ve bu tarafa dön, sola döneceksin, unutma. Evet, sola dönerek denge becerisi gelişir. Devam et. Ve son olarak da eğer evde varsa değiştir. Pilates topu. Pilates topu kullanarak kol kasları ve ince kasların güçlenmesi ve aynı zamanda başla. Dönerek yapıyorsun. Dengeyi tamamlayarak çalışmayı yapabilirler.